Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynayacağız. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, sizinle beraber oynamamı istiyorsanız I D'nizi atın, oynayalım beraber. Bu kanalı daha yeni açtım. Abone, abone çok az. Like'ım da çok az. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Let's head to Aerolith Lab. Let's fight together. Good luck, mates.
Arkadaşlar, bir sürü adam var. Arkadaşlar, ben bu P U B G'yi üç senedir oynuyorum.
Let's fight together. I need a weapon.
Bu hesabı yeni açtım. Daha bir yok çok oldu. Bir ay oldu arkadaşlar. otuz bir levelim yok, kırk bir levelim. Ee, kostümlerim hiç yok. Anca en çok olan silah kaplamam var. Siz de abone olup like atınca ben gelişeceğim. Abone olup like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Hemen şöyle şuraya atlayalım hemen.
Let's head to Aerolith Lab.
Arkadaşlar, kral biziz.
Let's head to here. Let's head to here.
Arkadaşlar, abone olup like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın.
Let's head to Aerolith Lab. Fall back to safe zone. Okay.
Arkadaşlar, hangi takımlısınız? Onu yorumlara yazmayı unutmayın. Hangi burçsunuz? İsminiz ne? Onları teker teker yazınız. Ben de sizin isminizi ilk takip edene ve geliştikçe onları Royal Pass, U C hepsinden atacağım. Evet, herkes bizim, herkes buraya atladı. Arkadaşlar, iyi oynuyorum. Kesinlikle kötü oynamayın demeyin. Küserim, gücenirim. Pek de iyi oynamıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar önüme arkama adam sardı. Arkadaşlar oraya atlayacağım geri. Adamlar çok olduğu için hemen öldüm. Affedersiniz. Şimdi nereye atlayalım? Hmm, school mu atlayalım? Yok ya, aynı yere atlayalım.
Let's head to Aerolith Lab. Awesome.
Hemen.
Thanks.
Çok yavaş gidiyor arkadaşlar uçak. P U B G yapan. Şu uçağı azıcık hızlandırın ya.
Awesome. Thanks.
Allah Allah. Değil mi arkadaşlar? Bir numara, iki numara orada. Üç numara ta hospitalda. Arkadaşlar kanalı yeni açtığım için belki çok kötü oynuyorum. Ondan dolayı affedersiniz. İlk beni takip edene yok. Kaç abonem var? altı abonem var. yedinci olana Royal Pass alacağım. İsmini şey yapacağım. Bakacağım. Hemen bir Royal Pass alacağım. Ama öbür sene. Bu hafta alamam.
Get in the car.
Arkadaşlar şuraya atlayıverelim. Yoksa çok yavaş gidiyor.
Awesome. Awesome.
Buradan av adamlar öldürürüz de. İyi, burada evler var. Araba da var. İyi, oraya gideriz geri. Yakın. Arkadaşlar V S atmak için yazın V S atalım. İsteyenler gelsin. Ben herkesle V S atarım arkadaşlar. Benim arkadaşlarım var. Şimdi dışarıdalar. Bak sizin için uğraşıyorum burada. Ben bunu çektikten sonra çıkacağım. Sizin için o oynuyorduk beraber. Arkadaş benden Royal Pass açmış. Kanka nasıl açtım dedim. Hileyle açtım diyor. Diyor ki ben de dedim. Kanka hile varsa bana da öğret, ben de açayım diyorum. Benim takipçilerime yollayayım diyorum. Yok kanka senin takipçilerine ne yapayım diyorum. Ne yapacaksın? Bir kes dedim ben de. Artık onunla küsüz.
Arkadaşlar hepiniz bak like atın. Abi iki kişiler botlar.
Let's go.
Neyle vuruyorsun be kardeş? Arkadaşlar şunun lootunu alayım, ondan sonra onu öldüreceğim. İyi kanka, A K M sever. Nerede öldü ki? Şu nite alalım, oraya gidelim. Ya da oraya gitmeyeyim ya. Gitmeyeceğim. Şuraya gideceğim ya da şuraya. Nita. Benim iki tane hesabım var arkadaşlar. Ondan da çekerim belki.
Marked a location.
Arkadaşlar gerçek adamlar gelse daha iyi olacak ama yoklar ya. Hemen dört leşimiz oldu.
Marked a location.
Çık kardeş. Arkadaşlar yere ne yatan kardeş? Notuna bakmayacağım, hemen gideceğim ya. Uğraşmayacağım. Oradan bir adam öldürürüz. Adam gerçek adam vardır. Buradan hep botlarla mı uğraşacağız kardeş?
Help!
İki numara öldü. Evet.
Oo, Messi girmiş be. <laughs> Bizim arkadaş girmiş. Bir öldüreyim de görsünler.
Awesome. Thanks.
Arkadaşlar abone olup like atın bak. Kanalım daha yeni. Hayır bana ehliyet vereninden.
Bir numara. Bir numara beni kaldır bir numara.
Kanka niye ses açıyorsun ki bence? Zaten adam yanımda yazık illa. Heh, geldik be. Kral yere geldik. Kaç kişi varmış bakalım.
Awesome.
Hemen şuradan bir loot yapıp gidelim. İyi al.
Thanks.
Hemen loot yapalım gidelim. Alan gelmek üzere. Bir saniye. Keşke D P varsa olur. Hemen alalım gidelim. Zaten çok iyi loot yapamam ben. Ben daha botum. Bot değilim diyenler like atıp abone olsunlar. Demin şurada sis vardı. Nereye gitti? Çok alakasız abi ya. Ya gideceğim. Adam yok. Git alalım. Hemen gidelim ya. Daha kırk iki kişi var.
Hemen şu drop'a gidelim ama gidemem. Yok, giderim mi? Giderim. Benim yeteneğim var. Tamam.
Marked a location.
Dur hemen şuraya gidelim. Yanlış yaptık. Drop da zaten suya düşüyor. Hemen özelliği alalım gidelim. Bas bas bas. Adamlar öldüremez beni. <laughs> Drop benim. Oo, A M R. Severim. altı x almam lazım ya. İyi, hemen var. Hemen bir markete gidelim. Adam var. Allah belanı versin. Arkadaşlar nasıl oldu ya? Gerizekalı süresi var. Ne gelsene üç numara ya. üç numara gel.
Vermem ki. A M R benim kardeş. A M R'yi vermem abi. A M R'yi ilk ben aldım. Öldüm ya. Arkadaşlar like atıp, like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese güle güle.